Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, daha önce yapmış olduğumuz uygulamamız Metaverse altcoin'leri, ilk 5 sıradaki Metaverse altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Mana, Sand, AXS, Theta ve Enjin. Öncelikle Mana ile başlayalım arkadaşlar. İlk sıraya daha önce Sand vardı. Şu an için birinci sıraya Mana geçmiş durumda. Piyasa değeri Sand'i geçmiş. Mana'ya baktığımız zaman an itibariyle 2.77 seviyelerinde biliyorsunuz. Daha önce yapmış olduğumuz analizde 3.32 bölgesi direnç durumunda diye bahsetmiştik sizlere ve tabii ki önemli bir noktada analiz yapmıştık. Hatırlayan arkadaşlar mutlaka vardır. 2.20 seviyelerinde analiz yapmıştık bu seviyelerde ve daha sonra 3.32 seviyesi üzerinde kalmayı başaramadı. Geri çekildi ve tekrar 3.32 seviyesini geçmeyi başaramadı. Şu an için Mana, özellikle buradaki mavi hat önemli arkadaşlar. Bakın Bitcoin geri çekilmesine rağmen tekrar bu mavi hattın altında kapanışlar gelmedi. Burası önemli şu an için. Daha önce burası biliyorsunuz analizlerimize bahsetmiştik. Buralarda destek direnç olarak gayet güzel bir şekilde çalışmıştı. Yine burada bir geri dönüş sağladı. Buranın noktası ne arkadaşlar? Onu söyleyelim. 2.48 ve 2.71 arası. 2.71 direnç noktasını şu an için Fibonacci direnç noktasını yukarı yönlü geçti. Tabii ki Mana'da Bitcoin tarafında ayrışabilmesi için arkadaşlar öncelikle bir hacim lazım. Baktığımız zaman aşağıda hacim mumu çok düşük seviyede, hacim çok düşük seviyede şu an için. Tabii ki marketin genelinde hacim zaten düşük. Mana'da ciddi bir yükselişin başlayabilmesi için buradaki alçalan trendin üzerine atması gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz dün akşam bir strateji planı yayınladık. Umarım birçok arkadaşa faydalı olur. Mutlaka tabii ki orada ben yorumlarda yazdım ama 3 gün kuralını ücretsiz de vermiyor TradingView ama deneme olarak ücretsiz bir şekilde deneme, bir aylık deneme alabiliyorsunuz arkadaşlar ve daha sonra aldıktan sonra iptal edebilirsiniz. Oradan 3 günlüğü ekleyebilirsiniz. 3 günlük grafiğe bakın, o tekniğe göre baktığımız zaman neler çıkacak karşımıza hemen bakalım. Özellikle o stratejide 40'ın altına düşmesi gerektiğinden bahsetmiştik ve 40'ın altına düşmüş durumda şu an için Mana. Bakın bu bölgede 50'nin üzerine çıkmış ve bu bölgede de hemen Bollinger Bandını açalım arkadaşlar. 3 günlük grafikte hemen o da açılsın. Açıldıktan sonra şöyle şunu kapatalım. Bakın Bollinger Bandı'nın üzerinde kapanış yapmış arkadaşlar. Bizim stratejimize gayet uygun. 3 gün stratejisine üzerinde kapanış yapmış.
RSI nerede arkadaşlar? RSI 50 çizgisinin üzerinde. Burası da gelmiş ama şöyle baktığımız zaman neresi gelmemiş arkadaşlar? Bakın MACD bizim için al sinyali üretmemiş. Dolayısıyla bizim için 3 sinyalinde gelmesi lazım arkadaşlar ardı ardına. Dolayısıyla MACD mumları MACD al sinyaline geçmemiş. Aynı zamanda buradaki momentum barları sıfırın altında, onun için bir al sinyali üretmemiş. Mana'da şu an için arkadaşlar söyleyeceğimiz husus, günlük grafiğe tekrar geçelim. Geçtiğimiz zaman buradaki trendi kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Alçalan trendi kırmamız gerekiyor ve 3 günlük Bollinger Bandına da baktığımız zaman şu an için direncin üzerine çıkmaya çalışıyoruz. 2.87 arkadaşlar direnç noktası ve dün bahsettiğimiz hususları incelediğiniz zaman zaten alım noktasını çok net göreceksiniz. Tabii ki bu süreçte Bitcoin tarafına da bakmamız lazım. Şu an için dün sabah yayınımızda bahsettiğimiz gibi orta bandın geçeceğinden bahsetmiştik ve Bollinger üst bandına doğru devam edeceği. Burası da 39.400 ve 39.600 seviyesi. Muhtemelen bu seviyeyi geçemeyecektir. Buradan bir red gelecektir arkadaşlar. Onun için pozisyonlarınızı bu doğrultuda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mana tarafında şu an için bu bölgeden gelen alçalan trendin kırılması gerekiyor arkadaşlar. 3.05 seviyesi, bu seviye yukarı yönlü kırılırsa Mana gerçekten ciddi bir yükseliş sergileyebilir arkadaşlar. Hemen Sand'e bakalım. Sand'deki durum nedir? Evet, Sand'e şöyle baktığımız zaman da Sand'de de biliyorsunuz ciddi bir yükseliş olmuştu. 4.75 seviyelerine kadar analizi yaptığımız bölge. Bir önceki videoyu izlerseniz arkadaşlar nerede analiz yaptığımızı net bir şekilde görürsünüz. Veya takip eden arkadaşlar zaten biliyorlar. Hemen buradan bir alçalan trend aldığımız zaman bakın buradaki alçalan trendi yukarı yönlü maalesef kıramadı arkadaşlar. İkinciyi denedi, yine geçmeyi başaramadı ama ben şunu düşünüyorum. Sand tarafında eğer Bitcoin tarafında istediğimiz seviyede bir yükseliş devam ederse, yani bir geri çekilme olmaz da normal yükselişine devam ederse Sand artık bu hareketinde buradaki direnci kıracaktır ve hareketine başlayacaktır arkadaşlar ve önemli bir hareket olacaktır. Düşüncem o şekilde. Yani burada en azından bu 5.27 seviyeleri ve 6.02 seviyelerine kadar bir yükselişin devamının gelmesi söz konusu olacaktır. Önümüzdeki süreçte, hemen değil arkadaşlar, biliyorsunuz Bitcoin tarafında sert bir geri çekilme olursa Sand'de de geri çekilme olacaktır ve Sand'de arkadaşlar şu an için eğer ciddi manada bir geri çekilme olursa 2.55 seviyeleri, hatta buradaki 2.95 seviyeleri alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Alçalan trendin kırılım noktası ise şu an için bugün itibariyle yaklaşık 3.95 seviyesi ve bu bölgede de bakın bir direnç noktası var. Şu an için bu direnç noktasındayız.
3.30 seviyelerinde bir direnç noktası var. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber yukarı yönlü 3.49 seviyelerine doğru hareketin devamının gelmesi söz konusu ama arkadaşlar mutlaka dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen bunda bakın 3 günlük grafiğe baktığımız zaman Bollinger Bandını açalım. Bakın bu seviyede Bollinger Bandı gördüğünüz gibi üzerinde kapanış gelmemiş arkadaşlar. Bakın şurayı gördüğümüz gibi Bollinger Bandı'nın üzerinde kapanış gelmemiş. Dolayısıyla bu seviyeden satış geleceği net bir şekilde belli. Alıma geçmek için buradaki 4.32 seviyesi bakın üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Aynı zamanda RSI ve Bollinger Band, RSI ve MACD de al sinyali üretmesi gerekiyor arkadaşlar. Sand tarafında da şu an için söyleyeceklerim bunlar. Hemen buradan nereye geçelim? AXS'e bakalım arkadaşlar. AXS'te de güzel bir yükseliş var şu an için. Nereden döndü? Önemli bir husus arkadaşlar. Bakın buradaki mavi bölge bizim için önemli. Daha önce analizlerimde özellikle sizlere bahsetmiştim. Bu mavi bölgeye geldikçe AXS tarafında alım yapılmalı diye dün de kendi grubumuzda AXS sinyali gelmişti ve şu an için %40, hatırlarsam 46 veya 47 seviyelerinde gelmişti ve şu an için %10'un üzerinde bir yükseliş gerçekleştirdi. Tabii ki AXS'te buradan gelen alçalan trend var arkadaşlar. Trend kırıldı ve üzerinde kalmaya devam ediyor ama tabii ki gitmekte başarılı olamayınca tekrar trende geliyor. Tekrar bir hamle, tekrar geriye geliyor. Onun için AXS'te tekrar bir yükselişin başlayabilmesi için bizim buradaki 65 dolar seviyesi mutlaka geçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bakın bu bölgelerde destek direnç olarak gayet güzel bir şekilde çalışmış. Dolayısıyla 65 dolar seviyesinin üzerine mutlaka geçmemiz gerekiyor. 3 günlük grafiğe baktığımız zaman da Bollinger Bandı da şu an için 65 dolar seviyesinde olduğunu, direnç noktasında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. AXS için de şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Aynı zamanda bakın Bollinger alt bandından destek almış durumda. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi arkadaşlar. Theta'ya bakalım. Theta'daki durum nedir? Hemen bunun hacim tarafını kapatalım. Günlük hacime baktığımız zaman ortalamalar seviyesinin altında. Bollinger Bandı yine aynı şekilde bakın aynı şekilde Bitcoin tarafında olduğu gibi Bollinger alt bandından destek bulmuş durumda. Orta band direnç noktası 3.42 seviyesi. Theta biliyorsunuz daha önce analiz yapmıştık sizlere 3.85 seviyesi önemli demiştik ve bu seviyeyi geçti ama üzerinde kapanış da yaptı. İkinci bir kapanış maalesef gelmedi. Mutlaka bir direnç üzerinde iki tane kapanış görmemiz gerekiyor. Bakın bu bölge destek, bu bölge direnç, destek, destek, şurada destek ve burada da direnç olarak karşımıza çıktı. Yaklaşık bu kadar destek direnç olarak çalışan bir bölge kolay kolay geçilmeyecektir. Geçildikten sonra da ciddi hareket yapacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda bu bölgeden aldığımız bir alçalan trend var. Üzerinde kalmayı başardı. Şu an için tekrar üzerine çıktı arkadaşlar. Alçalan trendin üzerine çıktı.
Ve buradan yukarı yönlü hareketin devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. Theta tarafında takip edeceğimiz nokta 3.85 seviyesi arkadaşlar. Buradan yaklaşık yani 2.95, 2.85, 0.90 yaklaşık %30'luk bir yükseliş demektir. Onun için mutlaka eğer alımlar da yapıyorsanız mutlaka bu seviyelerde stop almanız lazım. Veyahut da %5, %10 kar gördüğünüz zaman satmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü piyasayı bilmiyorsunuz. Yarın sabah analizinde bahsettik ama yarın Rusya, Ukrayna, yani 3. Dünya Savaşı çıkmadığı sürece tabii ki piyasa sert bir şekilde geri gitmeyecektir arkadaşlar. Ama küçük çaplı çatışmalar, küçük çaplı savaşlar, küçük bölgeler, belli bölgelerde olması tabii ki Bitcoin tarafında volatil hareketler olabilir ama genel olarak büyük bir savaşın olmadığı bir ortamda ben Bitcoin'in çok yani aşağılara gideceğini çok düşünmüyorum arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. Tabii ki yanılıyor olabilirim ama benim düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Onun için şu an için Theta tarafında 3.85 arkadaşlar. Eğer bu seviye üzerinde kalmaya devam ederse 3.85 seviyelerine doğru yükselişin devamının gelmesi beklenir. Tabii ki bir gözümüz her zaman Bitcoin tarafında olacaktır. Aşağıda da 2.51 seviyesi, bakın daha önce destek olarak çalışmış. Yine eğer bu seviyelere geri çekilirse 2.50-2.60 seviyeleri alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Son olarak Enjin'e bakalım arkadaşlar. Enjin Coin'e baktığımız zaman da o da tekrar dip fiyata geldi. Gördüğünüz gibi 1.32 seviyesi gerçekten iyi bir fiyat ve bu bölgeden geri dönmüştü arkadaşlar. Hatırlarsanız bu direnç bölgesinden bahsetmiştik sizlere. Buradaki yükselen trendi kırdıktan sonra kırdı, onaya gelmişti ve yükseliş devam etti. Buradaki mavi bölge bizim için önemli bir direnç noktasıydı. Geri çekildi. Tekrar bakın buradaki dirence takıldı. Bu sefer alçalan trend direncine takılmıştı. Ve şu an için bu bölgedeyiz. Yakın direnç noktası 1.64 seviyesi ve burası önemli arkadaşlar. 1.73 seviyesi. Bakın hem alçalan trend direnci, buradan gelen direnç, hem yükselen trend direncinin ikisinin kesiştiği nokta yaklaşık 1.73 seviyesi. Bu seviyenin geçilmesi Enjin Coin'de yükselişi hızlandırabilir arkadaşlar. Şu an için görüntü an itibariyle arkadaşlar bu. Tabii ki bir gözümüz her zaman Bitcoin tarafında olacak. Bitcoin tarafında da şu an için takip edeceğimiz direnç noktası 39.400-39.600 seviyesi. Bu seviye üzerinde kapanışlar göremediğimiz sürece bu seviyeden muhtemelen satışlar gelme olasılığı yüksek. Onun için altcoin'lerdeki pozisyonlarınızı da buna göre değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki ben burada analiz yapıyorum. Sırf bu coin'leri takip eden arkadaşlar için veya yeni alacak olan arkadaşlar için bu şekilde analiz yapıyorum. Kendi stratejinizi değerlendirip ona göre al sat oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.